Kömür, yağ, un, şeker, süt, tüp fiyatı iki, üç, dört kat e, zamlanan ürünlerle saymakla bitmiyor. Ülkenin dört bir yanında emekçi halk yapılan zamlar geri alınsın, bu faturaları ödeyemiyoruz diyerek sokağa çıkıyor. Bunun karşısında patronlar işçilere sefalet ücreti dayatıyor. Fiyatı iki kat artmış, tek bir şey dahi yokken işçilerin ücretlerine yapılan zamlar son iki ayda yaşanan gelir kaybını bile karşılamıyor. Türkiye'nin farklı noktalarında motokuryeler, metal işçileri, gemi söküm işçileri, depo işçileri, madenciler, pek çok farklı iş kolundan işçiler sefalet ücreti istemiyoruz, İnsanca yaşamamıza yetecek ücret istiyoruz diyerek iş durduruyor, eylem yapıyor. Antep Başpınar Organize Sanayi Bölge'de başta tekstil ve dokuma işçileri patronlarının sefalet ücreti dayatmasına karşı isyan ediyor. Son üç haftada otuzdan fazla fabrikada on binin üzerinde işçi patronların verdiği düşük zamma karşı iş bıraktı. Her şeyin fiyatı en az yüzde yüz zamlanmışken bu zenginliği yaratan patronlara rekorlar kırdıran işçilere yüzde elli zam veriliyor. Başpınar'da çalışan bir işçi arkadaşımız yaşadığı yoksulluğu şöyle anlatıyor. Pazara gidemez hale geldik. Elimizi, elimize bir şey vurmaya korkuyoruz. Eve döndüğümüzde çocuklar babamız acaba bir şey getirir mi diye kapıda bekliyor. Çocukların yüzüne bakamaz hale geldik. Her krizin yükünü omuzlayan, pandemide ölümüne çalıştırılan, kar yağışında yirmi dört saat fabrikaya hapsedilen, yirmi kilometre yolu yaya yürüyen, zamanı geldiğinde biz bir aileyiz edebiyatı yapan işçilere reva görülen işte böyle bir yaşam. İşçiler yarattığı zenginlikten hakkını bile değil, küçücük bir pay istediğinde ise hain, provokatör, bozguncu ilan ediliyor. İşçiler kölelik koşullarına karşı insanca yaşanacak ücret, insanca çalışma koşulları istediğinde karşısında yalnız kendi patronunu bulmuyor. Başpınar'ın bütün patronları anlaşmış, belirlediğimiz aylıktan bir kuruş bile yukarısını vermeyiz diyor. İşçilerin karşısında duran tek güç patronların kendi aralarında kurdukları birlikte değil. Antep'te patronların sözcüsü haline gelmiş bazı yerel gazeteciler insanca yaşamak istiyoruz diyen işçileri provokatör diye hedef gösteriyor.